Merkez, Verone şimdi evinden ayrıldı.
Anlaşıldı. Efendim, Verone'un evinden ayrıldığını öğrendik.
Güzel. Kuş havalansın, uzaktan takip etsin.
İşte oldu.
Sağ ol. Evet.
Hazır mısın?
Evet. Başlayalım.
Rapor. Orada ne oluyor?
Ekip bir tamam.
Ekip iki tamam.
Ekip üç tamam.
Ekip dört. Burası sakin görünüyor.
Ekip beş tamam. Ekip altı etraf sakin.
Başlıyoruz. Evet, ne yapacağını biliyorsun. Sakin ol. Dikkatini ver. Noluk Bulvarı'na köprüyü geçtikten hemen sonra üçüncü çıkıştan gireceğimizi unutma. Anlaşıldı.
Bunun için hazır mısın dostum?
Yapma dostum. Silahlar, cinayetler ve ahlaksız polisler. Ben bunun için doğdum dostum.
Hadi. Hazır mı dostum?
Evet evet hazır.
Pekala. Tamam.
Verone'un yazlık evinde hareket göze çarpıyor.
Ben aksini söyleyene dek oradan ayrılma.
Bir dakika.
Neden bu tür şeyler için canını sıkıyorsun?
Devam et, devam et. Hadi. Hadi. Al. Çabuk olun.
Tüm birimler. Hemen o yazlık eve doğru hareket edin. Hemen. Şimdi.
Lanet olsun. Yerel polis işe karıştı.
Her arabada üç torba mı?
Sanırım.
Polisler. Bu sefer hapse girmeye niyetim yok.
Ahbap nereye gidiyorsun? Hadi hadi.
O adam ne yapıyor ha?